Ay maşallah ne kadar çok leylek var burada ya. Vay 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 vay.
Bana bak.
Ne kadar çok varmış ya.
Evet evet evet.
Maşallah.
Ben hiç bu kadar denk gelmemiştim. Tek tek bir tane, üç tane.
Ben de gel.
Bu kadar çok var.
He, doğru. Bunlar normalde sıcak yerlere göçerler. Burası buz gibi.
Evet evet, şu an daha erken ya göç için.
Ben bir şey anlam.
Leyla vay anasını be.
Şimdi ne kadar çok ya. Normalde bunlar sıcak yeri sever arkadaşlar. Korkmuyorlar da. Ne kadar çok varmış ya. Kaçmaysa zarar vermem ben. Resmen leylek tutulması olmuş. Burası Eskişehir arkadaşlar.